Selamlar, hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir arkadaşlar. Gece gece video çekiyorum, o yüzden çok sesli konuşamayacağım. Başta uyarı olarak geçeyim. Şans otomatında birazcık işimiz var arkadaşlar. Efsanevi kostüm geri dönmüş. Bu kostümü almaya çalışmayacağım ama tek jetonu şurada ay götüm ifadesi var. Bunu almaya <laughs> çalışacağız. Tek bir jetona ihtiyacımız var. O yüzden tek tek çevireceğim. İfadeyi aldıktan sonra buradan hemen ayrılacağım. Jeton çıkar çıkmaz gideceğim. Bu arada sayalım. kırk elmas oldu. altmış, seksen, yüz. Aynen. İyi ki tekli tekli basmışım arkadaşlar. Fazlasına gerek yokmuş. Şimdi bunu kuşanacağım bir yere ama şunları da bir çevirelim şöyle. Belki şansımıza bir şey atar. Evet. Okey. Bunu da yollayalım o zaman kasamıza. Şöyle kasaya gönder. Okey. Şimdi ifademizi bir kuşanalım hemen. Burada. Evet. Nereye kuşanalım? Şurası olabilir. Popolu ifadelere bayılırım. Bak bir bu var. Sonra bir de bu var şu anda. Bir tane Türk ifadesi vardı. Anita'nın ifadesiydi. Henüz gelmedi. Umarım gelir. Onu da alırız. Evet. Şimdi o zaman arkadaşlar biz bir dereceli maça girelim. Okey. İlk rakibimizi çok güzel taradık. Lootlanmaya gideceğim. Burada daha iki üç kişi falan var. Yani bir ağaç kakan oynayasım geldi arkadaşlar. Çok garip ama. Hmm, isabetli bir deseni var. Onu denemek istedim. Hmm, belki güzel kafa gider falan. Kuleyi bir kullanalım. Aa bak. Ha, yakında. Wow. Gerçekten güzel kafaydı. Kitimi bir basayım şurada. Başka kimse yok galiba. Emin değilim. Arkadaşı lootlayalım, sonra markete gidelim. Ee, yani loot'u da öyle bir yerde ki. Hmm, T T şarjörü var. <laughs> Neyse ağaç kakan dedim. Okey, devam. Kask almam gerekiyor. Ee, soluk alalım. Leş sesi alalım. Tamam. Arkadaşa doğru gidelim. Kuleyi kullanayım bir son kontrol. Yok, aynen kimse yok. Birazcık uzaklaşıyor gibi sanki. Aracı alıp şöyle. Aa, yok yok, tam olarak uzaklaşmıyor. Hmm, bilmiyorum. Böyle garip garip takılıyor falan. Şey, önüme bakmaktan şey dibimdeki çiti falan görmüyorum. Tepede bu.
Yanlış yere attık bombayı. Şuranın tepesine çıksam belki görebilirim. Merhabalar.
Triple kill.
Oo, yine güzel kafaydı. Loot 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 loot. Hemen solukları alayım. El topunu da alayım. Mis gibi. Kulu zamanı. Yine kimse yok arkadaşlar. O zaman alana girelim. Bu arada sanki buz kıtlığı çekecekmişiz gibi bir vibe var. Çünkü beş buzum var. Bak üç kişi öldürdük. Hiçbirinden doğru düzgün loot çıkmadı. Marketten de alamıyoruz artık. Yapacak bir şey yok. Neyse şu önümdeki mekana doğru geçiş yapayım. Oradan marketten tekrar leş sesi alacağım. Aha. Bir dakika. Şey buz kıran falan atıyor bu arada. Nerede? Aa. <laughs> Şaşırırdım zaten. Rakibi değil. Beni arkalamasan şaşırırdım gerçekten. Orada iki kişi varmış bu arada. Şunlara yaklaşalım. Biri eve çıktı sanırım. Değil mi? Hayır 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 hayır.
Quadra kill.
Bir saniye, mega kitim var mı? Çok güzel. İyi ki varmış. Adamın biri evde sanırım ya bu arada. Hızlıca bir loot yapmam gerekiyor. Nerede bu? Bir saniye şuna bir bakabilir miyim? Aa çıkmış ya. Loot'a bakarken şey yapamadım. Çık bakayım oradan. Nereye kaybettim ben bunu? Geride. Aa bir dakika ya, yakındaydı. Şuradan mı gelecek? Çık bakayım. Adam çıkmıyor ki. Bir yakınlaşıyor bir uzaklaşıyor, çözemedim. He. Evden çıksan güzel olur bu arada. Evin içinde pinekliyor ya. Yaklaşmak istemiyorum o yüzden. Ya bu kadar da pusmazsın hani.
Dominating.
Tamam bunu da tarayıverelim artık. <laughs> Benden bu kadar. Şu susturucuyu ağaç kakana takalım ve yolumuza devam edelim. Bak kimseden buz çıkmıyor arkadaşlar. Kimseden. Kıtlık var ya. Buz kıtlığı var. Yani bize ileriden sıkan biri vardı bu arada. Bilmiyorum öldü mü ama. Beni bir darladı hafif, sonra vazgeçti sanırım. Yine solda birileri var. Kulüğü kullanayım ben. Aynen. Ee, görünmedi kimse. O zaman kutumuzu açalım. Tepedekilere bakalım. Hatta... Aa gördüm.
Bir dakika. Gördüm gördüm, çatışıyorlar. Şunu bir değiştirebilir miyim? Nerede benim diğer eklentim? Heh. Okey. Bak evin üst katında sanırım. Aa, biri aşağısında. Evet, bizim şimdi Skyler'ımız yok. İnsan bulayım diye güzel şey olmadı bu arada. Gel bakayım. Hayır, hayır, hayır. Abi gelip gelip beni buluyorsunuz. Bak çıldırıyorum. on eldir arkalanıyorum. Bu ne ya? Eyvah, kırıyor, kırıyor, kırıyor. Bir tane daha git çabuk. İsabete ne oldu? Hayır. Ay inanmıyorum. Çabuk çabuk mega kit. Ya bak yine gelip arkadan başka birisi sıkıyor. Ben deliriyorum ya. Al işte buzumuz bitti. Ha, gıdım buzum vardı, onu da bitirdiniz. Şunlara bak ya. Bu da başımda bekliyor. Bence de öl artık. Öl. Bak hala ileride. Sol tarafta da biri var. Yani buradan nasıl kurtuldum inanın ben bilmiyorum arkadaşlar. Bu şansa nasıl kurtuldum gerçekten inanın bilmiyorum. Gerildim. Acayip gerildim hem de. S M G'm de çok az kalmış. Kimse de şey yok zaten. Buz yok. Sinirlendim ya. Evet. Bu adam da anca evden evden sıksın. Bak birini öldürdü. Şu çatıdan sokabilirsem bomba sokmaya çatı çalışacağım. Bir tane daha atsam. yetmiş altı yedi. Sonuncusunu sokamadım sanırım. Hı, güzel. yedi kilimiz varmış. Bayağı az kişi kaldı. Şöyle kuleyi bir kullanayım. Buz çıkar mı senden? Evet. Silip süpürmüş. Çok iyi. Şöyle tamir kitlerini alayım. Tamam. Yolumuza devam edebiliriz. Bu arada ileride falan buzlar varmış. Onları yeni gördüm. İlk çatıştığımız arkadaşın buzu değil mi ya? Bir dakika, başka birisinde de olabilir. <laughs> Neden tek onda olsun? Kule olsaydı şu an kullanırdım falan ama yok. Neredeler acaba? Görünmüyorlar arkadaşlar. Kule yüklen haydi tam fa- şey fabrika diyorum. Yani bu ne biçim isabet? Hani dürbün açıp sıkıyorum, çok saçma. Okey, birisi orada. <clears throat> Bir yaklaşalım. Gördü beni.
<laughs> Şaka mı bu canım?
Killing spree.
Okey. Ne olur ne olmaz bir buz. Hemen kit basıyorum. Sonra alana geçeceğim. Zaten tek kişi kalmış. Üzerime geliyor bile olabilir yani. Evet. Ne güzel temizledim, süpürdüm öyle. dokuz saniye. Aynen. Tam yeterli ya. Bu arada bak maç sonuna gelmişiz. Benim ağzım falan yokmuş. üç seviye. Çok garip. Radarım var mı bir bakayım. Yokmuş. Neyse tamam, illa çıkacak. Hah, kulu. Ee, Kulu'da görünmedi bu. O zaman bir yerlerde güzel bir şekilde pusuyor arkadaşımız. Şimdi bak alanın ortasındayım ve bu arkadaş çıkmamakta ısrarcı. Gerek yok yani hani. Hadi. Açık. Vermiyorsan bombaları atmaya devam ediyorum. <laughs> Allah Allah. Haydi çık. Anlaşılan bomba açacağız arkadaşlar, bir saniye. Yaklaşmak istemiyorum çünkü M yedi kullanıyor. Yahu kardeşim. Bittin bu arada, haberin olsun. Ya ne? Okey. Ok boomer. Ok boomer. Hani yani gerçekten eğleneceğini hiç akıl edemedim arkadaşlar. Keşke bombaların hepsini birden atsaymışım yani. kırk yedi yükseliyoruz. sekiz kilimiz var. iki bin yedi yüz hasarımız var. Yani bak yine berbat bir şansla hayatta kalmayı başardık. Ama bu şans devam etmesin <laughs> artık. Ben rahat rahat şöyle maçlar çıkarmak istiyorum. on kişi arkalı ya. Bu ne arkadaşım ya. Neyse bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay.